7 Güzel Okuma nedir? Üniversitelerde okuyan öğrencilere yönelik edebiyat dünyasında yer edinmiş öncü şahsiyetlerin kitaplarını uzman okutman eşliğinde interaktif bir şekilde tahlil etmektir ve gençlerde gönüllülük esasına dayalı bir bilinç uyandırmayı amaçlar. 7 Güzel Okuma, milli ve manevi duyguların benimsenmesidir. Uzun soluklu bir yolculuk, yol arkadaşlığıdır. Sadece kitap okumak, tahlil etmek değil, aynı zamanda sosyal bir ortamdır. Pikniktir, gezidir, sohbet ve muhabbettir. 6 hafta içerisinde 4 oturum şeklinde gerçekleştirilir. Gençlik merkezleri, kampüsler, kantinler, kütüphaneler ve benzeri mekanlarda uygulanır. Aynı anda yalnızca bir yazar seçilebilir ve okuma grubunuz hakkındaki bilgiler görevli arkadaşlarımız tarafından size iletilir. Projeye katılım ücretsiz olup kitaplar tarafımızca dağıtılacaktır. Bütün üniversiteli arkadaşlarınızı projemize yönlendirebilirsiniz.